Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sodalı buzluk böreği hazırlayacağız. Çıtır çıtır puf puf kabaran bir börek. Şu şekilde göstermek istiyorum. Çok güzel kızardı ve çıtırtısını göstermek istiyorum. Mutlaka deneyin bu tarifi. İnşallah videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle böreğin sosunu hazırlayalım. Bir şişe maden suyu kullanacağım. Üzerine 2 tane yumurta akını ilave ediyorum. Ve son olarak bir su bardağı sıvı yağ. Çok az malzeme ile hazırlanan bu böreği mutlaka deneyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şöyle çok az çırpacağım. İlk yufkamı tezgaha serdim ve bolca sostan sürüyorum üzerine. Sosu çok bol kullanacağız. Oldukça ıslak bir börek olacak. Her tarafını ıslatın yufkanın. Şimdi ikinci yufkamı tezgaha alıyorum. Aynı şekilde üzerine seriyorum. Yine bolca sosundan döküyorum. Önce bir kaşıkla, sonra yumurta fırçasıyla güzelce sürebilirsiniz. Her tarafı ıslanacak şekilde. Sosun tamamını kullanacağız. Üçüncü yufkamı da seriyorum yufkaların üzerine. 3 tane yufka kullanıyorum bu tarifte. Yine üzerine bolca sostan döküyorum. Sosun tamamını en üst kısma döküyorum. Çıtır çıtır. Misafirleriniz için buzluğa atabilirsiniz. Hemen 20 dakikada pişirebileceğiniz çok güzel ve lezzetli bir börek. Buzluğunuzdan hiç eksik etmeyin. Okuldan gelen çocuklarınıza veya beslenmelerine koyabileceğiniz çok güzel bir lezzet. Böreğimi önce ortadan ikiye bölüyorum yufkamı. Sonra tekrar artı şeklinde ikiye bölüyorum. Ve her böldüğüm parçayı 5 eşit parçaya böleceğim şimdi.
İsterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Ama bu şekilde minik ve çok güzel oluyor. Ben iç malzemesi olarak bu şekilde lor peyniri kullanacağım. İsterseniz iç malzemesini değiştirebilirsiniz. Kullandığınız iç malzemeyi bu şekilde en uç noktalarına koyun. Daha sonra saracağız. İç harcımın hepsini böreklerime koydum. Yufkalarıma. Şimdi kenarlarından hafifçe katlayarak sarıyorum. Oldukça minnak ve çok çıtır bir börek oluyor. Bu şekilde tüm yufkalarıma aynı işlemi uygulayacağım. Kenarlardan hafif katlayarak çok sıkmadan sarıyorum. Bu şekilde. Kahvaltıya da inanılmaz yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli, çıtır çıtır bir börek. Oldukça ıslak gördüğünüz gibi. Tüm yufkalarımı bu şekilde saracağım. Daha sonra buzdolabı poşetine koyacağız. Şimdi böreklerimi kilitli buzdolabı poşetine yerleştiriyorum. Bütün böreklerimi bu şekilde buzdolabı poşetine koydum. Şimdi bir gece derin dondurucuda dinlendireceğim en az. Daha fazla tutabilirsiniz. Misafirleriniz için istediğiniz kadar buzdolabında bekletebilirsiniz. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğiz. Şimdi yumurta sarılarını ayırmıştım. Aklarını içine, sarılarını yüzü içine ayırmıştım. Yumurta sarılarını hemen böreklerimi hiç çözdürmeden buzlu halde üzerine sürüyorum.
İnanılmaz lezzetli çıtır çıtır bir börek oluyor. Mutlaka deneyin, kahvaltılara, çocuklarınızın beslenme çantasına çok yakışacak bir tarif. Böreklerimi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Böreklerim pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı, puf puf kabardı. Muazzam oldu. Bu şekilde bölüp içinde göstermek istedim sizlere. Bugün sizlerle birlikte çıtır çıtır sodalı buzluk böreği yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.